Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları sayesinde tam bağımsızlığını kazandı ülkemiz. Ve yüz yıl önce Türkiye Büyük Millet Meclisi kuruldu. En büyük bayram bu bayram. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı Beylikdüzü Belediyesi olarak coşkuyla kutluyoruz.
yirmi üç Nisan coşkusunu e, balkonlara, camlara taşırdı. Sağ olsun Beylikdüzü. yüzüncü yıl bizim için çok özel. E, meclisimizin açılışının yüzüncü yılı. Bu millet egemenliğini ve bağımsızlığını ilan ettiği ve meclisini açtığı yüzüncü yıl daha nice yüzyıllara diliyorum ve Beylikdüzü'nde bu coşkuyu, tabii ki bu salgın ortamında evlerde kalıyoruz, evlerden dışarıya çıkmıyoruz, sokakları, alanları doldurmuyoruz ama dünyada eşi benzeri olmayan tek, e, çocuk bayramını kutluyoruz. Çok özel bir an.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.